Oyun dünyasında dengeler çok kolay değişebiliyor. Sizlere basit bir şekilde anlatayım. Red Dead Redemption 2 2018 yılında çıktığında pek çok oyuncu aynı fikirdeydi. Oyunun açık dünyası oldukça sağlamdı. Bu sebepten kendinden sonra çıkan açık dünya oyunlarından daha iyi görünüyordu. Bu sadece bir örnekti ve oyunlarda hala daha detaylı açık dünyalar göremeyiz. Ama bazı oyunlar var ki oyun dünyasını direkt kökten değiştirebiliyor. 2007 yılında çıkan Call of Duty 4 Modern Warfare sadece kendi serisini etki etmedi ya da FPS oyunlarında olan büyük etkisi de ona yetmedi. Bu oyundan sonra her Call of Duty oyunu satış listelerinde hep yüksek sıralara oynadılar. Bu sebepten de pek çok oyun firması yüksek satış istiyordu. Bu oyun haricinde bir oyun daha var ki o ücretsiz olmasına rağmen son sürat oyun dünyasının batma yolunda öncülük ediyor. Bahsettiğim oyun tabii ki de Fortnite. Bu oyunda bir mantık var ki resmen bizim gibi hikayeli oyun severlerin ağzına sıçma niyetinde. Tamam, Epic Games çok güzel oyunlara sahiptir. Hatta bazı oyunlar hikayeli oyunlara çok önemli fikirler dahi verdi. Mesela bazı kişiler bilmeyebilir ama bu adamlar Gears of War'un yapımcılarıdır. Gears of War sayesinde de siper mekaniği oyunlarda daha popüler hale geldi. Kaldı ki bu mekaniği de oldukça pratik bir hale de getirdiler. Ama konu Fortnite oyunu olduğunda çok ucuza yaptıkları karakter skinleri sayesinde paranın resmen içinden geçtiler. Resmen sıçtıkları boku parayla siler oldular, öyle söyleyeyim. Bu skin muhabbetiyle beraber Destiny 2 birleşince ortaya Games as a Service modeli ortaya çıktı. Gerisini siz zaten biliyorsunuz, ne markalarını bu oyunlar için heba oldu bir bilseniz. Son dönemde yapılan Suicide Squad ve Avengers sadece bazı örnekler, öyle söyleyeyim size. Hatta bu modelin daha da devamının geleceği söyleniyor. Electronic Arts ya da kısa ismiyle
EA Sports. It's in the game.
İşte bu adamlar aynı Ubisoft ve Activision kadar köklü bir firmadır. Ama demin bahsettiğim COD 4 sonrasında hikayeli oyunlardan uzaklaşmaya başladılar. Hatta bazı noktalarda hikayeli oyunlar bitti gibi demeçler bile verdiler. Ama 2019 yılında bir oyun akıllarını başlarına getirdi. Bahsettiğim oyunun adı Star Wars Jedi Fallen Order'dı. Vince Zampella asıl evi olan EA'in aklını çelmeyi başarmıştı. Üstelik bu oyunu EA çatısı altında yaptı. Unutmayın bunu da. Yani yapımın zorluğunu pekiştirmek için üstüne basa basa diyorum. Bu Star Wars oyunu çıktığı sırada yukarıdan gelen dev canavardan tek şey sadece köstek olmak geliyordu. Hiç destek olmuyorlardı. Ama EA'in biraz eski dönemlerine gideceğiz. Bahsettiğim oyun çıktığı yıla göre sayılırsa şu an reşit durumda, öyle söyleyeyim size. Neyse, The Godfather oyununun hikayesiyle incelemeye başlıyorum. Hikayenin ilk sahnesi 1936 yılında başlamakta. Trapani'nin babası olan Johnny haince bir saldırı sonucu eleğe döner. Hemen ardından karakterimiz olan Aldo'nun küçüklüğü yerde yatan ölü babasını görür. Aldo tam atılacakken babaların babası Don Vito Corleone çocuğu rahatlatır ve sakinleştirir. Aradan 9 yıl geçtikten sonra Aldo serpilenip baba yiğit bir delikanlı olur. Gençlik yaşlarında bile Aldo ölen babasının intikam ateşini hala sıcak tutmaktadır. Filmin başındaki düğün sahnesinin oyun versiyonunda Aldo'nun annesi Luca'dan aileye ve mafyaya katılmasını istiyor. Aldo da bu sayede olaylara dahil olmaya başlıyor.
Aldo'yu filmlerde geçen olayların merkezi haricindeki olayları görüyoruz. Oyunda filmde olan pek çok olaya dışarıdan dahiliyetimiz oluyor zaten. Luca Brasi'nin arkadan gelen iple boğulması, Don Vito'ya yapılan suikast girişimi, Sollozzo ve polis yüzbaşısını öldüren silahı direkt tuvalete saklayan biziz zaten. Rocco'nun rol yapmadan bağırdığı sahnenin mimarlarından biri de sayılabiliriz hatta. Hastanede yatarken Don Vito'yu koruyan direkt biziz. Sonny'nin ölümüne uzaktan görerek şahit olan başka birisi daha sayılırız hatta. Ayrıca vaftiz sırasında ölen rakipleri direkt biz indiriyoruz. Ama filmlerin haricinde de Aldo bir yandan kendi hikayesini yaşıyor. Dostları ve onların yaptığı ihanetleri de görüyoruz. Sevdiklerini de kaybettiklerine de şahit olup üzülüyoruz. Hikaye hakkında genel yorumlarımda biraz olumlu. Ne demiştim ben bir önceki videomda, biraz hatırlayalım. Beni tanımıyorsanız benim şöyle bir adetim vardır. Eğer ki ben bir oyunun hikayesini biraz uzun anlatıyorsam o hikayeyi eleştirmeye hazırlanıyorumdur. Çünkü bu hikayelerdeki potansiyeli ben bile görebiliyorken bu işi yapanları nasıl göremez demeye getirmek istiyorumdur. Bu oyunun senaryosundan ise sadece 2 paragraf kadar bahsettim. Sevmeseydim ve bir potansiyel görseydim minimum 3 paragraf olurdu. Baştan söyleyeyim, oyunun hikayesi filme pek sadık değil. Ama bu bence normal, zira hikaye bu sayede genişler. Bazı film oyunları bu olayın bokunu çıkararak alakasız sahneler ile karşımıza çıkıyorlardı. Ama bu oyunda sahneler o kadar iyi kurgulanmış ki sanki baba filmini animasyon olarak tekrar izliyoruz. Bu kadar övdük, biraz da yerelim. İlk sıkıntı kullandığımız karakter olan Aldo biraz ruhsuz oluyor. Yani sevdiği insanlarını kaybediyorsun ama iki gözyaşı dökmüyorsun. Bir tuhaf geliyor insana. Hayır, yetişkin halinden değil, direkt baştaki çocuk halinden de bahsediyorum bir yandan. Gerçi yetişkin halinde iyice duygulardan sıyrılan bir adama dönüşüyor. O da tuhaf. Gerekli noktalarda çok az duygu belli ediyor. Tuhaf geldi insana. Filmin karakterleri yerinde ama Michael Corleone karakterinin neden tipinin yapılmadığını anlamadım. Yani benzeten varsa söylesin, sadece saçı benziyordu. Geri kalanı farklı gibiydi. Belki Al Pacino ile anlaşamamışlardır, tamam, bunu anlarım. Ama kitaplarda Michael karakteri bayağı boylu poslu biridir. Bu bahsettiklerimin ikisi de yok. Ayrıca oyun için yapılan özel karakterler de iyi değil. Yani genel yorumum şu şekilde hikaye namına. Filmde iyi olan şeyler bazı özel konular haricinde zaten iyi. Ama oyunun kendi yaptığı hikaye ve karakter detayları hiç iyi değil. Oyunun oynanışı ile ana yemeğe geçiyorum. The Godfather açık dünya ve aksiyon türünde bir oyundur. Önce açık dünyayı anlatarak başlıyorum. Oyun 1945 yılının New York'unda geçmektedir. Belli başlı aileler var ve belli semtleri ele geçirmiş durumdalar. Bu semtlerin belli dükkanları da bulunmakta. Bu dükkanlara giderek önce rakip mafya üyelerini indiriyoruz. Daha sonrasında dükkan sahibini korkutarak kendimiz için haraca bağlıyoruz. Bunu yaptıkça belli sürelerde kazandığımız para da yükselmekte. Bu paralar sayesinde de silah ve kıyafet alabiliyoruz. Tabi bunların haricinde rakip mafya üyeleri tarafından çatışmaya girmeden rahatça dolaşabiliyoruz. Ama oyunun açık dünyasında bir şey çok dikkatimi çekti. Semtler aslında mahalle büyüklüğünde yerler. Arasındaki mesafe ise sadece bir caddeden oluşmakta, geri kalanı boş.
Zaten oyunun açık dünyası da pek canlı değil. Bence bu aklınızın bir köşesinde dursun. Oyunun ana ulaşımı, hatta tek ulaşım yolu olan arabaların tasarımları döneme gayet uygun ama çeşitlilik çok az. Zaten tiplerine bakarak hangisinin hızlı veya yavaş olduğunu anlayabiliyoruz. Çeşitlilik az olduğu gibi oyunun sürüş mekanikleri de pek iyi değil. Arabalar o dönemin zorluklarına sahip olsun demiyorum, aynı Mafya 1'de olduğu gibi. Ama oyuncaktan olma bir arabada sürmek de insanın ağzında ekşi bir tat bırakıyor. Bence bunun en güzel örneği Mafya 2'de olduğu gibidir. Biliyorum bu bahsettiğim oyun ile arasında 4 yıl gibi bir süre var. Pek de az değil aslında bu süre oyun sektörü için. Ama biz bugün de yaşıyoruz ve bugünün standartlarına göre konuşuyoruz. Oyunda mekanlara haraç kesmek haricinde iki tip görev bulunmakta. Biri zaten ana görev, diğeri de yan görev. Yan görevlerde yer basmak, haraç kesmek ve çeşitli senaryolar varmış gibi yapılmış. Ama ortada öyle bir şey yok, zira bazı şeyleri göze parmak gibi gösteriyorlar. Ana görevlerin bir kısmını hikayeyi anlatırken de bahsetmiştim. Filmde olan sahnelerin ardını görerek oynuyoruz. Geri kalan da patlama çatlama sahneler olsa da görev çeşitliliği pek yok. Çünkü çoğu görev kendinden önceki görevin laciverti gibi duruyor. Az sonra bahsedeceğim ama bayağı da çile çekiyoruz. Oyunun genel savaş mekaniklerinden de bahsedeyim. Oyunda bir yakın bir de silahlı savaşlar bulunmakta. Oyunun yakın savaşlarında PlayStation 2 kontrollerine göre sağ analog kullanılıyor. Fight Night adında bir boks oyunu vardır. Bilir misiniz bilmem. Onda da böyle ilginç bir sistem bulunmaktaydı. Bu oyunda da aynı sistem var işte. Yavaş ve bekleterek hareket edildiğinde cidden ortaya tatminkar anlar çıkıyor. Ama hızlı hareket ettirince karakterimiz insanüstü hızda hareket ettiğinden dolayı biraz komik duruyor. Bu sebepten tatminkar vuruş hissi de ortadan kayboluyor. Silahlı çatışmada ise daha farklı bir durum var. Nişan aldığımız sırada bir odak dairesi ortaya çıkıyor. Bu sistem genelde ok yay kullanılan oyunlarda görürüz. Ama PlayStation 2'den oynarsanız şöyle bir avantajınız var. Otomatik nişan alıyor zaten karakter. Ayrıyetten L2 tuşuna basarsanız da özgür nişan alma mekaniği de açılıyor. Sevdiğim diğer bir şey ise yakın savaş aletlerinin olması, hatta sessizliği sayesinde boğma teli dahi bulunmakta. Zaten oyunlarda en çok sevdiğim olay olan pek çok silah taşıma da bu oyunda bulunmakta. Ama sevmediğim başka bir kısım olarak bombalar ve dinamitlerin ayrı silah olarak seçilmesini sevmiyorum. Oyunun teknik ve ses detayları ile sona geliyorum. Oyunun grafikleri için 2006 nazarında iyi olduğunu söyleyemem. Zira 2005 yılında Fear ile beraber grafik çıtası biraz yükseldi. Kaplama kalitesi ve yüz detaylarının da iyi olmadığını söyleyebilirim. Ama seslendirmenler resmen işini aşkla yapmış. Özellikle Don Vito Corleone'nin sesi bayağı iyi olmuş. O sebepten söylenecek eksi bir şey yok. Hatta sesler ile beraber müzikler de dönemine uygun ve filmi yansıtan şekilde yapılmış. Oyun PlayStation 2 emülatöründe hiçbir sıkıntı olmadan çalıştı. Biraz FPS düşüşü oluyor, o da zaten anlık oluyor. Düşmanlar yere düşerken yaşanıyor genelde. The Godfather oyununa genel olarak bakarak sona geliyorum. Oyunun hikayesi filme sadık kaldıkça iyi oluyor ama filmden ayrıldıkça hatalar baş gösteriyor.
Ama yine de hikaye ve senaryo güzel. Oynanışta bazı ufak tefek şeyler haricinde genel oynanış iyi değil. Ne açık dünyası ne de savaş mekanikleriyle kendini gösteren bir oyun. Teknik ve ses detayları biraz ortada. Her iyi kısmın bir kötü kısmı var. The Godfather oyununa verdiğim puan 5 üzerinden 3 ile isminin hatırına sınıf geçiriyorum. Sırf bende kitabı var diye böyle bir şey yaptığımı düşünüyorsanız haklısınız vallahi. Normalde acımam aslında Watchmen incelemesinde olduğu gibi. Ama bu oyun bazı şeyleri doğru yapmaya çalışıyor. Kendinize iyi bakın, esen kalın.